Merhaba tarih meraklıları. Bugün sizleri Türk tarihinin en gizemli ve en önemli sayfalarından birine götürüyorum. Halk arasında Göktürk Yazıtları olarak bilinen ancak tarihçilerin Orhun Yazıtları olarak adlandırdığı bu anıtların sır perdesini birlikte aralayacağız. Bu yazıtlar sekizinci yüzyılda dikilmiş Bilge Kağan Kültigin ve Vezir Tonyukuk adına hazırlanmış devasa taş anıtlardır. Onları bu kadar özel kılan ne mi? İçlerinde geçen Türk kelimesi. Bu tarihte Türk adının kendi dilimizde, kendi alfabemizle yazıldığı ilk belge. Yani tarihimizin kimlik kartı, atalarımızın bize bıraktığı en değerli miras. Gelin bu antik taşların fısıldadığı o büyük hikayeyi adım adım keşfedelim. Kısa bir hatırlatma. Lütfen kanalımıza üye olup olumlu, olumsuz like atmayı ve düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler. Bu muhteşem anıtlar, bugünkü Moğolistan sınırları içinde yer alan Kutsal Orhun Vadisi'nde sanki yüzyıllardır keşfedilmeyi bekler gibi duruyordu. on dokuzuncu yüzyılın sonlarında batılı araştırmacılar tarafından fark edildikten sonra bölgede hummalı bir çalışma başladı. Düşünsenize, uçsuz bucaksız bozkırın ortasında üzerinde hiç kimsenin anlamadığı garip harfler olan devasa taşlarla karşılaşıyorsunuz. İlk başta ne oldukları tam bir muammaydı. Ancak Danimarkalı dil bilimci Wilhelm Thomsen'in bin sekiz yüz doksan üç yılında bu gizemli alfabeyi çözmesiyle birlikte tarih adeta yeniden yazıldı. Thomsen'in anısına kendi adının olduğu Ankara'da bir cadde bile bulunmaktadır. Thomsen yazıtların eski Türk dilinde yazıldığını dünyaya duyurduğunda sadece bir alfabeyi çözmekle kalmadı, aynı zamanda Türk milletinin yazılı tarihini bin yıldan fazla geriye götürdü. Thomsen'in İlk Bildiri adında bir kitabı bulunmaktadır, şiddetle tavsiye ederim. Kazılar derinleştikçe bu anıtların sadece mezar taşı olmadığı, aynı zamanda birer siyasi beyanname, bir nasihatname ve bir devlet arşivi olduğu anlaşıldı. Arkeologlar yazıtların etrafında yaptıkları çalışmalarda dönemin yaşamına dair izler, kurban edilen hayvanlara ait kalıntılar ve çeşitli eşyalar bularak Göktürklerin kültürel ve sosyal dünyasına dair paha biçilmez bilgiler elde ettiler. Bu taşlar Bozkır'ın sessizliğinde yatan bir halkın, Göktürklerin sesini binlerce yıl sonra yeniden gün yüzüne çıkaran birer zaman kapsülüydü. Onları toprağın altından çıkarmak aslında kayıp bir medeniyeti yeniden keşfetmek demekti. Yazıtların yüzeyindeki o estetik ve bir o kadar da karmaşık görünen harfleri, yani Göktürk alfabesini çözdüğümüzde karşımıza çıkan metinler gerçekten nefes kesici. Özellikle Bilge Kağan ve Kültigin anıtlarında Kağan'ın halkına doğrudan seslenişi var. Hatta Bilge Kağan'ın kardeşi Kültigin'in vefatından sonra diktirdiği yazıt şöyledir.
Küçük kardeşim Kültigin vefat etti. Kendimi düşünceye daldım. Görür gözüm görmez gibi esen aklım esmez oldu. Kendimi düşünceye daldım. Zamanı Tanrı yaşar, insanoğlu ölmek için türemiş. Öyle düşünceye daldım. Gözden yaş gelse mani olarak, gönülden ağlamak gelse geri çevirerek düşünceye daldım. İki şadın, iki küçük kardeş ve yeğenimin, oğlumun, beylerimin, milletimin gözü kaşı kötü olacak deyip düşünceye daldım. Başka bir yazıtında ise "Ey Türk, silkin ve kendine dön." Türk töresinde devlet, dirlik, düzen, istiklal demek, şeref, haysiyet, adalet demek. Yüzyıllardır ozanların dilinden, kopuzların telinden yayılır onun değeri. Devletsiz şerrinden hak saklasın bizi. Türk töresinde devlet yüce, devlet kutlu. Türk töresinde devlet aç olanı doyurur, çıplak olanı giydirir. Türk töresinde devlet insanı insana sömürtmez. Türk töresinde devlet öyle bir devlet ki birliği sağlar, ayrılıklara aman vermez. Bu bir kralın halkına hesap verdiği, onlara öğütler verdiği, devletin nasıl yönetilmesi gerektiğini anlattığı bir manifesto niteliğinde. Bu bir kralın halkına hesap verdiği, onlara öğütler verdiği, devletin nasıl yönetilmesi gerektiğini anlattığı bir manifesto niteliğinde. Metinlerde en çok dikkat çeken ve bizi en çok heyecanlandıran kısım ise şüphesiz Türk kelimesinin defalarca ve gururla kullanılması. Türk Bodun, yani Türk milleti diye başlayan cümleler bu adın sadece bir kavim adı olmadığını, aynı zamanda güçlü bir siyasi ve milli kimliğin ifadesi olduğunu gösteriyor. Araştırmacılar için bu metinler adeta bir hazine. Çünkü Göktürklerin devlet anlayışını, ordu düzenini, sosyal hiyerarşisini, komşularıyla ilişkilerini ve hatta dünyaya bakış açılarını birinci elden öğreniyoruz. Örneğin yazıtlar sayesinde Çin ile olan karmaşık ilişkilerini bazen savaşıp bazen barıştıklarını ama her zaman Türk kimliğini koruma mücadelesi verdiklerini görüyoruz. Sembollerin ve dilin incelenmesi bize sadece kelimelerin anlamını değil, aynı zamanda Göktürklerin düşünce yapısını, neye değer verdiklerini, nelerden korktuklarını da anlatıyor. Bu metinler atalarımızın bize bıraktığı bir mektup gibi. Bize diyorlar ki biz vardık, güçlüydük, bir devlettik ve adımız Türk'tü. Bu yüzden Orhun yazıtları sadece taş üzerine kazılmış harflerden ibaret değildir. Türk milletinin varoluş belgesidir. Peki bu yazıtlar hangi tarihsel dönemde ve neden dikildi? Bunu anlamak için altıncı ve sekizinci yüzyıllar arasına Orta Asya bozkırlarına gitmemiz gerekiyor.
Göktürkler, tarihte Türk adıyla kurulan ilk büyük devlettir. Birinci Göktürk Kağanlığı, Bumin Kağan liderliğinde kuruldu ve kısa sürede Orta Asya'nın en güçlü imparatorluğu haline geldi. Ancak iç çekişmeler ve Çin baskısı nedeniyle bir süre sonra zayıflayarak yıkıldı ve Türkler yaklaşık elli yıl süren bir esaret dönemi yaşadı. İşte Orhun Yazıtları bu esaretten sonra Kutluk Kağan'ın önderliğinde yeniden bağımsızlığını kazanan ikinci Göktürk Kağanlığı döneminde dikilmiştir. Kutluk Kağan dağılan Türk boylarını yeniden toplayıp bir devlet kurmuştur. Yazıtlar bu yeniden dirilişin, bu şanlı mücadelenin hikayesini anlatır. Özellikle Bilge Kağan, kardeşi Kültigin ile birlikte devleti yeniden zirveye taşımıştır. Kültigin'in zamansız ölümünün ardından dikilen anıt ve daha sonra Bilge Kağan'ın kendi adına diktirdiği anıt bu dönemin en önemli vesikalarıdır. Yazıtlar sadece siyasi ve askeri başarıları anlatmaz. Aynı zamanda Göktürklerin sosyal yapısını, Tengri yani gök tanrı inancına dayalı dini ritüellerini, aile hayatını ve geleneklerini de gözler önüne serer. Kağan'ın halkına açları doyurdum, çıplakları giydirdim demesi sosyal devlet anlayışının o dönemdeki köklerini gösterir. Bu yüzden Orhun Yazıtları kuru birer taş blok değil, yaşayan, konuşan, bize atalarımızın dünyasını anlatan canlı birer tarih kaynağıdır. Onlar Türk tarihinin başlangıç noktası, yazılı hafızasıdır. Bugün bu yazıtlar Moğolistan'da UNESCO Dünya Mirası listesinde koruma altında ve Türkiye'de de kopyaları birçok müze ve üniversitede sergileniyor. Hem tarihçiler hem de halk bu anıtlar sayesinde geçmişle daha güçlü bir bağ kuruyor. Genç nesiller atalarının sadece kılıç sallayan savaşçılar olmadığını, aynı zamanda taşa yazı yazan, devleti ve milleti için endişelenen, gelecek nesillere öğütler bırakan bilge insanlar olduğunu öğreniyor. Orhun yazıtlarının araştırılması, kültürel mirasımızın ne kadar derin ve zengin olduğunu bize her gün yeniden hatırlatıyor ve bu mirasın korunması ve anlaşılması için daha çok çalışmamız gerektiğini gösteriyor. Bu taşlar geçmişin bir yankısı olmanın ötesinde geleceğe uzanan bir köprüdür. Evet arkadaşlar, Orhun yazıtlarının derinliklerine yaptığımız bu yolculuğun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi Bozkır'ın ortasında duran bu taşlar sadece birer arkeolojik buluntu değil, aynı zamanda Türk adının ve kimliğinin ölümsüz anıtları. Atalarımızın binlerce yıl öncesinden bize gönderdiği bu güçlü mesaj, tarihimizin köklerine dair ne kadar çok şey anlatıyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Orhun yazıtlarının keşfi sizin Türk tarihine bakış açınızı nasıl etkiledi? Bu büyük mirasın bize yüklediği sorumluluklar nelerdir? Değerli fikirlerinizi ve yorumlarınızı aşağıdaki bölümde bizimle paylaşmaktan çekinmeyin.
Tarihin gizemli koridorlarında yeni keşifler yapmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.